Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir kutu açılımı videosuyla beraberiz. Evet arkadaşlar, buradaki kutuların neredeyse hepsini açacağım. Hatta arkadaşlar da yazayım. Evet arkadaşlar. Yazdım arkadaşlar.
Efendim komşum.
Evet arkadaşlar. Yazdık kul. Evet arkadaşlar. Bu arada sevgili kuzenim Nilda Çoban'a abone olmayı unutmayın. Nilda, buradan sana kalpler gönderiyorum. Evet. Şu anda merhaba arkadaşlar dedi. Neyse arkadaşlar, ben kutularımı açacağım. Evet, 50 altın. Bir büyük kutu 53 yazan zil. Bir şey çıkmadı. Birazcık biriktirdim. İstersen bunun ikinci bölümünü istiyorsanız bu videodan bunu sizden 5 like bekliyorum. Oğlum hala çıkmıyor. Şu megadan kesin çıkacak. Hatta durun. İlk önce bir savaş kutusu. Savaş kutusunu açtım. Çıkmadı. Taktik bu arkadaşlar. Bir kutuyu açtım. 59. Ondan sonra geldik mega kutuya. Mega kutu 6 yazdı. Evet arkadaşlar, genelde El Primo gelir. Güzel. Güzel arkadaşlar, güzel. Son bir kutumuz kaldı. 51 yazdı. Bir bok vermedi. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Çok kısa bir kutu açılımı geldi. Olsun arkadaşlar. Bunu ben bir günde biriktirebildim. Arkadaşlar hemen.
Evet arkadaşlar, yazdım. Arkadaşlar video test bilirsiniz.